Arkadaşlar merhaba. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Benim gayet güzel gidiyor. Şimdi bir duyuru yapmak istedim. Burada kalsın diye videolarda. Şimdi arkadaşlar kendinize 10 gün veriyorsunuz ve şuraya yazdıklarımı uyguluyoruz. Topluca kimler yapmak isterse veya katılabilirsiniz yani. Şimdi uyguluyoruz bunu 10 gün boyunca ve neler değiştiğini görüyoruz, tamam mı? Şimdi birinci olarak her gün elinizden geldiği kadarıyla spor yapın. Her gün. Hani bazen spor salonuna gidenleriniz varsa bazen gider spor yapar spor salonunda. Bazen de evinde oturur şınav veya başka bir şeyle yapar. Fark etmez ama her gün spor yapın. Çünkü bu harbiden disiplini arttırır yani. Disiplinizi arttırır ve daha sağlıklı bir bilincinizin olmasını sağlar. Kendi düşüncem, ben yapacağım. Sosyal medyadan uzaklaşın bakın. Bırakın demiyorum ama hani haftalık Instagram'da atıyorum. Haftalık ortalama süreniz 2 ise bunu yarım saate düşürün. Yani 1/4 oranında düşürün. Yoksa olmayacak arkadaşlar. Harbiden az süremiz kaldı. Yoksa olmayacak. Bir ders seçiyoruz bu 10 günde. Ben mesela şöyle diyeyim. TYT mat olabilir. Mesela TYT matematik olabilir. AYT matematik olabilir. AYT fizik olabilir. TYT fizik fark etmez yani. TYT Türkçe olabilir. 10 gün boyunca bu derse olabildiğince yoğunlaşın arkadaşlar. Hatta bazı yani mesela TYT matematiğin 10 günde yarısını bitirmeyi hedefleyin. Yaparsınız. Yapılmayacak şey değil. Kendimden biliyorum. Ben AYT matematik 10 gün boyunca AYT matematik üzerine yoğunlaşacağım. Ve neler değişiyor göreceğiz yani. 10 gün boyunca yoğunlaşacağım. Yani 3 konuyu bitiririm gibime geliyor yoğunlaşırsam hakkıyla. Şu şeyi uyguladığım sürece. Şimdi sosyal spor yapıyoruz. Sosyal medyadan uzaklaşıyoruz. Bir ders seçiyoruz ve onun üzerine yoğunlaşıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Herkese bol şans. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.